Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Era of Conquest oynuyoruz. Bu oyunun ilk bir incelemesini çekmiştim ama o zaman erken sürümde bana oyunu oynama fırsatı vermişti oyunun firması ve Huawei App Gallery. Bu videoda zaten Huawei App Gallery ve Era of Conquest sponsorluğunda çekilen bölüm 1 oyuna bir giriş videosu olacak. Başka videolarda gelecek. Gelin Era of Conquest'e bir göz atalım. Videonun ilerleyen dakikalarında size Huawei App Gallery ve Era of Conquest kampanyasından bahsedeceğim. Başlıyoruz. Şimdi karşımızda direkt Arap tarzı var ve komutanın ismi de Baybars dostlar. Gördüğünüz gibi Arap tarzı Baybars komutanımız böyle bir şehre sahipmiş. Orta Doğu'da temsili bir Arap tarzı mimaridir diyor. Bir diğer medeniyetimiz de Roma tarzıymış. Yalnız Roma tarzı da güzel duruyor. Bunun nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum abi. Telaffuz etmeye çalışırsam küfür falan edebilirim. Avrupa bölgesindeymiş. Birkaç evrim geçirmiş. Kemerlere sahip bir Roma mimarisiymiş. Bunun mimarisi bence Arap mimarisinden daha iyiymiş. Güzel. Fransız tarzı varmış. Bu da gayet güzel duruyor yalnız. Bunun mimarisini de sevdim. Sanki böyle vampirli bir filmden fırlamış bir mimari var. Birazcık daha karanlık ve gotik olsa daha iyi olabilir. Çin tarzı.
我知 用兵之要，敌阵则知其 强弱。
Li Shimin. Saray mimarisi. Çin tarzını çok sevmiyorum genelde. O yüzden Çin tarzını seçmeyeceğim. Kore tarzı güzel ama Çin tarzına çok benziyor. Yi Sun Shin. Böyle mi telaffuz ediliyor acaba? Japon tarzı. Yüksek ihtimal ilk videoda Japon tarzıyla oyuna başlamıştım. Japon tarzının mimarisi benim daha çok hoşuma gitmişti. Çin'le Kore'ye benziyor ama yalan yok. Britanya tarzı. Bu da İngiliz toprakları o taraflarda dostlar. İngiliz mimarisi daha böyle taşlara benziyor. O yüzden bunu seçsem mi bilmiyorum ya. Cermen tarzı. Bu da Britanya tarafının bir tarzı değil mi ya? Mesela gotik tasarım dedim ya. Rönesans gotik tasarım. Bu benim daha çok hoşuma gitmiyor değil. Rus stilinin yok abi, dizaynını hiç sevmedim ya. Kahramanı Ivan'ı da sevmedim. Önemli bir kahramandır yüksek ihtimal Rus mitolojisinde ve tarihinde ama fark ettiyseniz Osmanlı veya Türklerle ilgili herhangi bir imparatorluk, devlet, topluluk bulunmuyor dostlar. Ama merak etmeyin, sonradan eklenecektir. Çünkü oyunun Türkçe dil desteği de var. Bakalım artık biz Cermen'le başlayalım abi. Kalan ordulara krallık sınırına gitme emri verdiğimde arkadaki isyancı ordular sıkı takibe devam etti. En kısa sürede krallık sınırını geçmeliyiz.
3 gün önce ok neredeyse boğazıma isabet edecekti.
Türkçe seslendirmeyi dinleyin. Baba Türkçe var. Bu mükemmel bir şey. Yiyeceğimiz kalmadı diyor. Ben kurtarırım seni çiçeğim. Gel devam et. Bu arada bakın daha indirme devam ediyor.
Bilecek tekneler
Oyunu indirdikten sonra oyunun bir de iç indirmesi bulunuyor dostlar. Şu an 491 MB'lık paketin birini indiriyor. Daha iki tane daha paket indirecek. O indirmeye devam etsin. Biz hemen bir kamp kuracağımız yerleri bir keşfedelim abi. Neler varmış burada? Bölge keşfi. İsyancı ordusu, mülteci Paul. Biz ne yapacağız abi ya? İsyancı ordusunu taşla ezdim abi. Mükemmel. Şimdi mülteci Paul'u mu kurtaracak? Mülteci Paul İsyancı ordusuyla savaşmak zorunda kalmadın. Ne şanslı bir mülteci. Aferin lan sana, ağaçları da temizledin. Mükemmel. Herman'ın takımı. Şu an bir de oyunun grafik ayarlarını en yükseğe almadım dostlar. Şu an ayarlar kısmı açılmadı. Açılsın, alacağız. Herman'ın takımını biz şöyle şuraya doğru bir götürelim abi. Kontrolleri güzel. Mekan tasarımları da gayet hoş. Yani grafikleri oyunun en yüksekte olmamasına rağmen şu an gayet güzel.
İleride düşman birliği yok gibi görünüyor. O yüzden onları çabucak halledip yenebiliriz.
Cermenler deyince aklıma nedense Asterix ve Obelix geldi. Acaba o topraklarla alakalı olabilir mi? Yüksek ihtimal. Atak diyelim. Şimdi isyancı nöbetçilere saldırıyoruz. Haydi şekerim benim Herman, güveniyorum sana. Bu tarz oyunları oynamışsınızdır dostlar. Hepiniz biliyorsunuzdur yani. Bu bildiğiniz RTS bir oyun. Yenilerini arıyorsanız, arkadaşlarınızla klancak, ekipçek oynayacaksanız Era of Conquest en yenilerinden biri. Ben bu tarz oyunlarda daha stratejiyi ön plana sokan oyunları seviyorum. Bu tarz oyunlar genelde standart oluyor. Bakalım Huawei AppGallery sponsorluğunda oynamaya devam edeceğim bir süre daha. Mülteci Paul burada, ayı var burada, isyancı ordusu. Biz yine şu taşla şu isyancı ordusunu ezeceğiz. Mülteci Paul kardeşimiz yine bedavacılık yapacak. Yürü bakalım Mülteci Paul buraya. Şunları parçalayalım. Mülteci Paul direkt ayıyla savaşıyor. Yenemedi tabii ki de. Nerede? Bir şeyleri yanlış yaptık arkadaşlar. Olmadı. Tekrar oyna diyelim. Ayı buraya gelecek. Gel ayı. Daha sonra da taşı vereceğiz buraya. Oğlum akıllı düşünün lan biraz. Biraz akıllı düşünün. Mülteci Paul hadi bak. Şimdi git sen savaşmadan, hiçbir bok yapmadan Mülteci Paul kardeşim. En azından yerdekileri falan temizle. Çünkü baksana her şeyi bilgisayarın başında ben ayarlıyorum. Bu arada Huawei App Gallery'yi tüm Android cihazlara, emülatöre, bilgisayara yani yükleyebilirsiniz. Galeriyle oyun oynamanın avantajlarından bahsedeceğim dostlar. Şimdilik bir oyunumuza biraz daha odaklanalım. Yani birçoğunuzda şu düşünce olabilir. Ya bu oyunun kopyası çok, buna benzer oyun çok fazla var. Doğrudur agalar. Ama yani oynanan bir tür. Her marka yapıyor. Biz de şu an farklı bir versiyonunu inceliyoruz, oynuyoruz.
Lordum, burada
Şimdi zeminimizi inşa edebiliriz abi. Güzel bir yer bulduk. Etrafta çok ağaç var ya. Ben de buna çok takıyorum. Şimdi her tarafı temizlemek zorundayım. Grafikleri en yükseğe getir filme. Abi asker kampını bir inşa edelim hemen seri bir şekilde. Oyun ilk başlarında şu ücretsiz hızlandırmaları bol bol veriyor ya.
Lordum, ana kapının yakınlarında bir isyancı birliği tespit ettim.
Aşırı seviyorum ya. Gerçekten güzel oluyor. Tamam abi, hemen bir tane general çağıralım o zaman.
Ve birliklerinizi soygun artırabilirseniz Lord ataların, ruhların kutsamasını kazanmak için burada devletler parçaladığını gösteriyor.
Bakalım hangi konuşamadım. Generali verecek. Bonus ihtimali %300, nadir büyük ödül sayısı 88.
Hadi bunu da deneyelim.
Ver bakalım abi bir tane. Ne vereceksin bize? Şöyle güzel. Farklı milletlerden. Ulan Elsit bunu ilk videoda da vermişti. Galiba bunu herkese ilk turda veriyor. Kahraman rozeti verdi. Bunlar da iş yapar. Şimdi bizim generalimiz var ama adam akıllı birliğimiz yok.
Her şey hazır Lord. Şimdi birliklerimize isyancıları kapılardan temizleyelim.
İlk bir isyancıları yeneceğiz abi. Bu isyancılardan sonra da kendimize bir askeri birlik oluşturmaya başlayacağız. Çünkü kışlamızı falan oluşturduk. Bunlar çok zor olmadı zaten.
Lord.
Mülteci kampı mı? Sisleri keşfettik. Keşif. Hazinemiz var. Evet, yine çözmemiz gereken bir yapboz söz konusu. Mülteci Paul kardeşim, şimdi senin kıçını nasıl kurtaracağız? Şurayı bir açalım.
Ayı onları görsün. Tamam, ayı onları bir yok etsin. Mükemmel. Şimdi şu ağacı kıracağız. Hop, ayı oradan geçemeyecek. Mülteci Paul da hazinelere ulaşacak. Bu sahne çok iyi olmuş lan. Reklam sahneleri gibi. Umarım daha zorluları gelmeye devam eder yani. Güzel bak, azıcık beynimizi çalıştırıyoruz. Bunun daha zorluları gelirse de mükemmel olur. O zaman tadından yenmez. Şimdi bir de eser mantığı var bakın burada dostlar.
Düğmesiyle parşömenin bir bölümünü aydınlatabilirsin.
Hemen şöyle facecam'i şuraya bir çekeyim.
Hemen deneyin.
Şimdi bakın Roma, Güney Kore, Viking, Japonya falan fişman, bu milletlerin oynadıkça eserlerini keşfedeceğiz ve bu eserleri bu kitap koleksiyonumuza eklemiş olacağız.
Ödüllerinizi için tüm hazineleri toplayın ve parşömenleri yakın.
İlk olarak Roma'dan başladık ve bir tane eserimizi elde ettik bile.
Bu yüzden bölgeyi keşfet Lordum.
Bunlar geliştikçe tabii kışlalarımız, kamplarımız falan geliştikçe mimarisi de değişecek. Mimarisi değiştiği için daha güzel bir görünüm olacak. Şu an her şey karman çorman duruyor. Şimdi askeri gücümüzü ayarlayabiliriz. Elsid'le Herman'a dağıttık. Elsid'i bol bol kullanıyoruz diye hatırlıyorum. Yine yüksek ihtimal kullanmaya da devam edeceğiz.
Aynı zamanda medeniyet hazineleri.
Saldırın şunlara. Lan saldırsana Elsid. Adam hasta etme. Devam et abi, devam et abi. Bunları falan kolayca alırız zaten ya. Hiç sorun olacağını zannetmiyorum. Aldık da zaten. Ben daha farklı kahramanlar çağırabiliyor muyum ya? Hiçbir şey çağıramıyorum. Hiç, çünkü eşyam, mücevherim, hiçbir şeyim yok. Oyuna devam etmeden önce dostlar, gelin bir Huawei App Gallery ve Era of Conquest kampanyasından bahsedeyim ve App Gallery'yi nasıl Android cihazlara indirebileceğinizi anlatayım. Çok basit, ben gerekli linkleri açıklamalar kısmına zaten bıraktım ama bu öğreticiyi de bir izlemenizi tavsiye ederim. Hemen size hızlıca Huawei App Gallery'yi emülatörünüze nasıl yükleyeceğinizden bahsedeceğim ve tabii ki bunu tüm Android cihazlarda, telefonlarınızda uygulayabilirsiniz dostlar. Eğer oyunlara para yatıran birisiyseniz gerçekten App Gallery üzerinden oyunlar oynamanız sizin için çok avantajlı olur. Çünkü gerçekten güzel cashback dönüşleri var. Hemen mesela girdik tarayıcımıza. Buradan ne geldi? Murat Övüç Trabzon <laughs> araması yapmışım. Bu ne alaka? Neyse. Buraya App Gallery yazın abi direkt. Yazdınız değil mi? Bakın burada ne çıkıyor direkt? Huawei App Gallery'nin orijinal araması sayfası çıkıyor. Buradan Install App Gallery'ye tıklayın. Install App Gallery'ye tıkladıktan sonra linki açılıyor. Linke de tıklayın. Hemen seri bir şekilde geliyor. Buradan uygulama bakın sayfası görünüyor. Yükleye tıklıyoruz. Çok hızlı bir şekilde yükleme işlemine zaten başlayacak dostlar. Hemen şöyle aşağı doğru indirdiğiniz zaman da bakın burada zaten yükleme işlemi devam ediyor. Ben daha önce zaten bir tane de indirmişim size göstermek için. Yüklemeyi yaptıktan sonra hemen yükle diyoruz. Aynı adımlar, aynı şeyler Android telefonunuz için de geçerli. Hemen aç diyoruz. İleri ileri diyor. Birkaç şey kabul ediyoruz. App Gallery telefonunuza falan erişebilir falan fişman. Hepsi güvenli olduğu için bir sorun yok dostlar. App Gallery yükledikten sonra hemen açıyoruz. Gördüğünüz gibi ben emülatörde tablet modunu kullandığım için hemen seri bir şekilde karşıma geldi. Buradan sonra ne yapacaksınız biliyor musunuz dostlar? Hiçbir şey yapmadan direkt buradan HMS Core var.
Bu sizin verilerinizi kaydedecek. Yani oyun verilerinizi, uygulamadaki saatiniz falan varsa o tarz şeylerin optimizasyonunu falan sağlıyor. Mutlaka HMS Core'u da indirin. Zaten ben direkt bunun da indirme linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bu bir uygulama gibi düşünmeyin bunu. Yani bu kalacak öyle. Buna girmenize de gerek yok. Daha sonra mutlaka dostlar hemen girin, bir tane de Huawei kimliği oluşturun dostlar. Buna girmek çok basit. Şurada zaten ben yazıyor. Tıklıyorsunuz. Kimliğinize giriş yapın diyor. Buradan siz hemen kaydolun. Huawei'de takılmaya başlayın. Zaten bildiğiniz klasik diğer uygulama marketlerinden hiçbir farkı yok. Hatta çok daha iyi diyebilirim dostlar. Bakın burada hatta bazı oyunlara, özellikle Asya'dan gelen bazı mobil oyunlara daha erken erişebilirsiniz. Aynı şekilde TikTok'tan tut, Bigo'sundan türlü türlü QNB bankacılık uygulamaları, her şey AppGallery'de mevcut. Şimdi kampanyaya geçelim. Kampanyalar kısmına gitmek için de dostlar uygulamanın ana sayfasında öne çıkanlar kısmında bakın burada sadakat, canlı destek, kampanyalar, hediyeler var. Kampanyalara tıklayın. Direkt oradasınız zaten. Farklı oyunların farklı kampanyaları sürekli olarak Huawei App Gallery'de güncellenmeye devam ediyor. Bizi Era of Conquest kupon kampanyası ilgilendiriyor dostlar. Ben bu kampanyanın linkini de özel olarak yine açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Ziyaret etmeyi unutmayın. Teklif 1 diyor ki abi ne harcarsan onun burada yüzdelik oranı olarak geri dönüşünü direkt doğrudan alabilirsin. Bu kampanya sayfası para yükleyen birisiyseniz mutlaka sizin ilk ilgileneceğiniz şey olması lazım dostlar. İkinci teklifte ise abi direkt 10 dolarlık bir gift paketi, yani oyun içi hediye paketini alıyorsunuz. Hemen buradan zaten giriş yapıp claim dediğiniz zaman direkt alabilirsiniz. Bu fark etmiyor abi bakın. Huawei kullanıcıları için de, Huawei kullanıcısı olmayanlar için de Android olmanız yeterli. Aynı zamanda burada Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. AppGallery'nin Avrupa Discord sunucusu. Buradan mesela gidip moderatörlerden direkt azıcık bana bir ödül ver falan da diyebilirsiniz. Hem de müşteri hizmetleri anlamında desteklerini buradan da sağlıyorlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. AppGallery ne dedik? Para yatıran birisiyseniz oyunları sizin için mükemmel bir uygulama ve aynı diğer uygulama marketleri gibi tüm ihtiyaçlarınızı da giderebilirsiniz. Huawei cihazlar zaten bunu kullanıyor ama Android cihazlar ve emülatörlerinizde sorunsuz bir şekilde AppGallery'yi kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Gelin oyuna dönelim. Devam ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz. Mülteci Paul'la yine baş başayız. Şöyle ben facecam'i yine çekeyim bu tarafa. İlk olarak abi şu ayıya, tamam mı, İsyancı ordusunu yine öldürteceğiz. Bir öldürsün abi ayı. Daha sonra da şurayı kıracağız. Ayının dikkatini çekeceğiz. Bir dakika şimdi. Ben mülteci Paul'un önünü açarsam ayı çukura mı düşecek? Yes, aynen, tamamdır. Bir mülteci Paul operasyonunun daha üstesinden geldik. Mülteci Paul. <laughs> Bu mülteci Paul'u ben çok sevdim ya. Nice, bir hazinemiz daha oldu.
Onu da keşfetmek için bu taraflara geleceğiz. Evet, şimdi önemli bir kısma geldik dostlar.
Becerisini araştırdım. Lütfen bunları hemen öğrenmeye çalışma.
Beceri sistemi. Burada tamam mı? Biz kahramanlarımızın becerilerini zaten hızlıca yükseltebiliyoruz. Aynı zamanda yükselttiğimiz zaman ekstra özellikler açılıyor. Mesela burada göstereyim. Güneş Alevi Şövalyesi, Kartal Bayrağını yak, Dolambaçlı Gerilla, Demir Bıçak Saldırısı. Yükseldikçe bunlar açılıyor ve bu hani hem gerçek oyuncularla hem de karşımızdaki isyancılarla savaşmak için daha fazla savaşma gücü elde etmemizi sağlıyor. Şimdi şuraya bir işgal edelim. Elsit, hadi bakalım koçum, sana güveniyorum. 12 saniyelik bir yolum var oğlum. Şu ağaçların arasından dolaşsanıza bak, şurada ağaçların arasından dolaşsa var ya tertemiz. Gidiyor böyle buradan dolaşacak illa. Kaybedebiliriz, belli olmaz. Yendik yendik. Çok zorlamadı. Sıra geldi abi. Çiftlik inşa edeceğiz. Taş ocağı inşa edeceğiz. Odunculuk alanı, demir maden ocağı. Daha neler neler yani inşa edilecek çok şey var. Daha bir de bunlara seviye atlatacağız. Yani gerçekten aşırı uzun ömürlü bir oyun. Birazcık şimdi tüm ocaklarımı inşa ettim dostlar. Hani şu an deli gibi üretim var. Geldik şimdi yine Paul görevine. Buraya bir keşfedelim. Mülteci Paul'u bu sefer nasıl tehlikelerden kurtaracağız bakalım. Bir tık böyle sizin de gördüğünüz gibi hafif hafif zorlaşıyor. Yalan yok. Hani tamamen %100 zor değil. Ama eğlenceli bir dinamik olmuş. İlk olarak ne yapacağız biliyor musunuz? Bak şurayı açtım. Tamam mı? Burayı açtım. Bunlar bir birbirini yesin. Canavar ama düşer mi? Ben yanlış bir şey yaptım. Bak. Hareketi gördünüz değil mi? Bu sefer de zamanlamanın önemli olduğu bir görevi yaptık. Günün sonunda kazanan yine Mülteci Paul oldu. Helal olsun Mülteci Paul kardeşim sana. Roma'nın eserlerini tamamladık abi. 3 eserini de aldık. Ödülümüzü çekiyoruz. 3 tane artık kahraman çağırabiliriz. Roma coğrafyasından mı gelecek acaba? Kahraman rozeti. Şimdi 3 tane general çağıracağım. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. Nice. Bu bende yok mu lan? Herman var abi zaten bende ya.
ألا يقولون أنني لست مؤهلا حتى لأكون عبدا
Güzel Baybars geldi. Bir tane daha ver. Yok, bu sefer şiddetli saldırı özelliği geldi. 316. Direkt gücümüzü arttırdı. Baybars'ımız var, Herman'ımız var. Herman daha değerli biliyorum ama yani bende var zaten. Herman yok muydu bende abi? Vardı. Şimdi demin çıkarttığımız rozetler var ya dostlar. O rozetlerle bu şekilde kahramanımızı daha da güçlendirilecek ekstra şeyler öğrenebileceğiz. Mesela bakın burada ne diyor abi? Ordu yönetiminden tut savaştaykenki yeteneğini kullanmasına kadar türlü türlü şeyi geliştirebiliyoruz.
بي، لكني.
Baybars'ımız var. Nice. Şöyle bilindik birkaç kahraman var mı? Sezar. Ama bu kahramanları zaten şimdi vaktinizi çalmayayım. Zaten ilk inceleme videosunda kapalı beta zamanında ben incelemiştim. İsterseniz gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Onu da açıklamalar kısmına bırakıyorum dostlar. Şimdi demir çağına yükseltiyoruz belediye merkezimizi. Şekli şemal değişecek mi? Nice. Değişti abi.
Değişmez mi? Tüm şimdi binalarımızı geliştirdikçe, özellikle belediye binasını geliştirdikçe, çağ atladıkça gördüğünüz gibi tasarımları değişiyor. En üst seviyeye geldiğimizde de artık o gotik mimariyi tamamen görebileceğiz agalar. Şimdi adımızı da koyuyoruz. Ben tabii ki burada ne koyacağım? Hemen Serdar YT'yi yapıştırıyorum. Tamam diyorum. Onayla diyorum. Ve onaylamayla da bölüm 1'in sonuna geliyoruz dostlar. Dediğim gibi Huawei App Gallery sponsor olmaya devam ettikçe Era of Conquest videolarına bir tane daha bölüm 2 gelecek. Orada ben biraz daha oyunu oynayacağım, ilerleteceğim. Size gelişmiş halini paylaşacağım tabii ki. Daha sonra da Huawei App Gallery durumuna göre tabii ki video serisi devam edecek ya da devam etmeyecek. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.